Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası, Muhasebe Yardımcısı kursunun sonunda hizmet binasında sertifika töreni düzenledi.
Öyle. Ben sana
11 kursiyerin kursu başarılı bir şekilde tamamlayarak sertifika almaya hak kazandığı belirtildi.
Balıkesir Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın TESMER bünyesinde düzenlenmiş olduğu bilgisayarlı muhasebeci yardımcı eleman kursu Ekim 2013 tarihinde başladı. Ocak 2014 tarihinde de bitirmiş olduk. Kursumuzu başarıyla bitirmiş olan arkadaşlarımızın sertifikalarını vermek üzere burada bulunuyoruz.
13 yıldır eğitimlerin devam ettiğini belirten Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Metin Yalçın, kursların önümüzdeki dönemlerde de devam edeceğini söyledi.
Değerli arkadaşlar, biz özellikle meslek alanında eğitimin ve nitelikli elemanın çok önemli olduğuna inanıyoruz. O sebeple de 2000'lerin başından beri düzenli olarak, geleneksel olarak bu kursu yürütüyoruz. Bu kursun kuruluş noktasında emek veren ve görev alan arkadaşlardan biri olarak o günden bugüne aklımızda en önemli kalan sloganımız muhasebe muhasebecilerden öğrenilir mottosuydu. Biz bu iddiayla yola çıkmıştık. Görüyoruz ki geçen 13-14 yılın sonunda hala daha bu iddiamıza göre çalışabiliyoruz. Bu iddiamızın ekseninde de katkı sunabiliyoruz hem kendimize hem mesleki kamuoyuna. Nitelikli eleman sorunu bu ülkenin yaşadığı en büyük sorunlardan biridir ve bu sorunu aşmak konusunda da bu tip kurslarla umarız biz de yeterince katkı koyuyoruzdur.
Konuşmaların ardından kursiyerlere sertifikaları verildi.
Burada.